Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir parmak oyunu öğreneceğiz. Ama bu parmak oyunu çok eğlenceli. Bakın bir önceki etkinlikte yaptığımız tacımızı taktım. Tavşan kulakları. Siz de takın. Yaptığınız tavşan kulaklarınızı takın ve benimle birlikte yapmaya çalışın, olur mu? Şimdi başlıyorum. Tavşan uykudan uyanmış. Karnı guruldamış. Dolaba bakmış, havuç yok. Sepete bakmış, havuç yok. Şaşırmış kalmış. Tavşan şimdi ne yapsın? Düşün bakalım, düşün bakalım. Tamam, şimdi buldum. Koşsun tarlaya hoplayarak. Hop, hop, hoplayarak. Tavşan da öyle yapmış. Koşmaya başlamış. Sağa bakmış, sola bakmış, tarla aramış. İşte tarla orada. Havuçlar dizili toprakta. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Bir an duraksamış. Önünde kocaman bir çukur varmış. Tavşan şimdi ne yapsın? Tarlaya nasıl ulaşsın? Düşün bakalım, düşün bakalım. Tamam, şimdi buldum. Hoplasın karşıya tavşan. Hop, hop, hoplasın. Tavşan da öyle yapmış. Hop, hop, hoplamış, tarlaya ulaşmış. Tarlaya ulaştığında topraktan iki tane havuç almış. Biri büyük, birisi de küçük bir havuç. Bunları afiyetle yemiş, karnı doymuş. Görüşürüz.